Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün size Uludağ'dan selam veriyoruz. <laughs> Şimdi sınavlarda puan sistemi nasıl? Ee, hizmet puanını etkiler mi? Ne işe yarıyor? Nasıl bir sistem var? Hocam bunu konuşacağız arkadaşlar. Bunu soran arkadaşlarımız oldu. Bu aralar L G S var. E, malumunuz Y K S var yakın zamanda. Bunlardan konuşacağız. Şimdi arkadaşlar ilk önce şunu söyleyeyim. Her kurumun kendine yönelik bir puan sistemi var. Ama bu puan sistemi nasıl oluyor hocam? Arkadaşlar biz sınav görevi aldıkça var olan puanımız artmaya başlıyor. Sıfır puandan başlıyoruz Ocak ayında. Daha sonra işte mesela bir tane sınav aldın, puanı alıyorsun. İkinci sınav aldın, puan alıyorsun. Üçüncü sınav aldın, puan alıyorsun.
Puan alıyor.
Bu puanları aldıkça sana sınav görevi çıkma ihtimali azalıyor.
Azalıyor.
Ters orantılı yani arkadaşlar. Ve dolayısıyla zaten hani bir süre sonra size artık sınav görevi çıkmıyor. Resen hani gerekli olmadığınız sürece ayrıca size ek bir puan, sınav çıkmamış oluyor arkadaşlar. Şimdi Milli Eğitim'de dediğim gibi arkadaşlar bunun hizmet puanına peki bir etkisi var mı? Bunun hizmet puanına herhangi bir etkisi yok arkadaşlar.
Yok.
İkisi birbirinden bağımsız.
Her sene sene başında da sıfırlanıyor.
Heh. Peki İlknur Hocam bunun bana ne faydası var bu <laughs> sınavların?
Yani ücret olarak faydası var.
<laughs> Aynen sadece gelir arkadaşlar.
<laughs>
Dolayısıyla İlknur Hocamızın dediği gibi Ocak ayına kadar bunları topluyorsunuz. Daha sonra şey Aralık ayına kadar. Dolayısıyla Aralık'ta tekrar sıfırlanıp e, tekrar baştan başlıyorsunuz. Bazı sınavların, şimdi her kurumunki farklı. Milli Eğitim'in bazında konuşursak bazı sınavların verdiği puan daha fazladır. Bazı sınavlarınki daha azdır ve görev bazında da değişiyor bu puanlar. Özellikle e-sınavların mesela yani o e, motorlu taşıtlarla alakalı ehliyet sınavının e, verdiği puan daha yüksek. Özellikle onun dolayısıyla e, sene sonuna doğru almak biraz daha mantıklı oluyor arkadaşlar. Öyle düşünebilirsiniz. Ücreti de biraz geç yatıyor ama daha kolay bir sınav. İlknur hocanız da görev aldı.
Evet.
Değil mi İlknur Hocam?
Evet, ben de görev aldım. Hatta şeyden önce almıştım ben. Hani böyle sene başı gibiydi ama artık e, izne ayrılacaktım. İzne ayrıldıktan sonra da görev alamayacağım için.
Hı hı.
Hani o, o süreçte aldım mesela üç dört tane görev çıkmıştı sene başı olduğu için.
Evet.
<laughs>
Şimdi şöyle bir e, sınavların görevler bazında bize verdiği puanları bir sayacak olursak, bunlar zaten MEBBİS'te de var arkadaşlar. Orada da görebilirsiniz. Sınav puan ayrıntıları diye var bir yerde. E, sınavlarla alakalı olan kısımda. E, açık okul ve İ O K B sınavı başkan altmış beş puan, gözetmen altmış üç puan, yedek gözetmen kırk yedi puan, yardımcı engelli gözetmeni yetmiş bir puan veriyormuş. Şimdi e, yani bunlar aslında neyle orantılı İlknur Hocam? Verdiği ücretle orantılı aslında biraz hani sınav bazında düşündüğünüz zaman.
Evet. Yani daha çok ücret aldığın sınavdan daha çok puan almış oluyorsun.
Heh, yani sınavda daha çok ücret aldığın görevden daha çok puan alıyorsun.
Hı hı.
Aynen öyle. Bilsem sınavına eğer gözetmen olursanız başkan altmış beş puan, gözetmen altmış üç puan, yedek gözetmen kırk yedi puan, yardımcı engelli yetmiş bir puan. Gene aynı dolayısıyla arkadaşlar açık okul sınavıyla.
Hı hı.
E-sınavlarda gözetmenlik yaparsanız eğer başkan yüz kırk dört puan, evet, gözetmen yüz otuz üç puan olarak alıyor.
Uf. <laughs>
Hani burada öğretmenlerin alabildiği bu arada görevlerden bahsediyorum arkadaşlar. Hani mesela bina sorumlusunun aldığı puan bizi ilgilendirmiyor yani. O yüzden onları hiç saymaya bile gerek yok. Bak dikkat ederseniz İlknur Hocam nasıl aradaki orantı çok çok farklı.
Evet.
Yani Bilsem sınavında, açık okul sınavında görev alan bir kişi altmış beş puan alırken e-sınavda görev alan başkan yüz kırk dört puan alıyor.
yüz kırk dört puan oluyor.
Dolayısıyla bak, e, senin başka sınavlarda görev alma ihtimalini ne yapıyor?
Ortadan kaldırıyor aslında yani.
Evet, düşürüyor yani. Hani tam ortadan kalkmasa da.
Hı hı.
Ve şimdi yaklaşmış olan L G S'de görev alırsanız, yani merkezi sınavlarda. Merkezi sınavlarda görev aldığınız zaman arkadaşlar başkan doksan dört puan, gözetmen doksan bir puan, yedek gözetmen altmış dokuz puan ve yardımcı engelli gözetmeni yüz puan alıyor arkadaşlar. Ee, bu da ikisinin arasında bir noktada dolayısıyla. Protokol sınavlarında görev alırsanız başkan doksan dört, gözetmen doksan bir, e, yedek gözetmen altmış dokuz ve gene yardımcı engelli gözetmeni yüz puan, e, alıyor diye söyleyebiliriz. E, sınavlar dediğim gibi arkadaşlar biraz daha rahat oluyor ama, e, heh, gördüğünüz gibi puanları daha yüksek oluyor.
Puanı yüksek oluyor.
İlknur Hocam sen de görev aldın değil mi sınavlarda?
Evet, e-sınav ya e-sınavlar çok rahat aslında.
Nasıl oluyor? Anlat bize biraz.
Hani süre olarak da çok rahat, yaptığın iş olarak da çok rahat. Yani e, en rahat olan girdiğim sınavlardan o diye düşünüyorum ben şu anda.
Hı hı.
Ama e, tabii puanı çok fazla. O yüzden sene sonu olmadan çok da tercih etmeyin diye söyleyebilirim.
Hı hı. Mesela, e, görev aldınız ve görevi iptal ettiniz. Bu durumda da sınavın size verdiği puan arkadaşlar geriye silinmiş oluyor. Bir de bu, e, size hani ne görevi olduğu belli olmadığı zaman bu puandan da anlayabiliyorsunuz. Bunu he, altmış beş mi altmış üç mü onu gördüğün zaman kenarında sınavın, e, hangi görev olduğunu da anlayabiliyorsun mesela.
Hmm.
Böyle de bir şey var. Neyse buna da bakarsınız. E, MEBBİS şifrenizle girip görev istiyorsunuz. E-sınavların görev sistemi şekli biraz daha farklı. Nasıl? E-sınav kısmı var arkadaşlar MEBBİS'te ayrıca. Orada işaretliyorsunuz işte Perşembe günü saat sekizde görev alabilirim. Cuma günü saat üçte görev alabilirim tarzında.
Hı hı.
Ona göre müsait olduğu bir zaman, gerekli olduğu zaman size, e, görev çıkıyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu sınav puanları her kurumun ayrı bir şekilde oluyor. E, bu bahsettiğimiz Milli Eğitimle alakalı Ö S Y M'nin de kendi sistemi var. Diğerlerinin de kendi sistemi vardır. E, yani Atatürk mesela, açık öğretim mesela gibi bunların da ayrı hesaplanmaları. Dolayısıyla mesela İstanbul'daysanız, ben İstanbul'dayken dördünden de görev alıyordum mesela. Atatürk Açık Öğretim'den de alıyordum. Anadolu Üniversitesi'nden de alıyordum. Bazen böyle bir başlıyor sınav görevleri çıkmaya. Hepsinden böyle ayrı ayrı toplayabiliyorsunuz görevleri. E, ama tabii İstanbul'da da ayrıca hayat, e, biraz daha pahalı.
Hayat şartları da pahalı yani.
E, yani büyük şehirlerde bu görevler daha çok çıkıyor. Kısacası böyle söyleyebiliriz. Küçük şehirlerde olan, küçük ilçelerde olan arkadaşlarımız bazen yazıyor, hocam bana niye hiç çıkmıyor diye.
Niye çık? <laughs>
Küçük ilçelerde çünkü bunlar, bu görevler daha az arkadaşlar.
Ben mesela Sivas'tayken sadece bursluluk sınavında görev aldım.
Yani.
Onun haricinde hiçbir sınavda görev almadım yani.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Evet. Peki başka ilde görev alabiliyor muyum İlknur Hocam?
Yok, alamıyorsunuz.
Başka ilde görev alamıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde.
Evet.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için.
Bir dakika Ahmet Hocam, şöyle bir manzarayı da çekmek istiyorum.
Heh.
Hazır Uludağ'a gelmişiz.
Çek.
Şöyle ormanın güzelliği.
Ormanın güzelliği değil mi?
Şöyle.
Ormanlarımızı yakmasınlar ya.
Şurada bir ufaklık var, o da bana çiçek topluyor. <laughs>
Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.